Diye bakıyor. Gel kuzum gel. Gel. Evet benim benim. Benim güzel kuzum benim. Tanıdın mı sen beni? He? Yerim ben senin güzel elbiseni. Maşallah. Gel güzel kuzum benim. Kırcalı nereye kaçtı? He? Kırcalı nereye kaçtı? Gel bakayım. Gel benim güzel kuzum benim. Gel. Oh. Oh. Çok tatlısın. Çok güzelsin. Biraz elbisen kirlenmiş. Hı, hadi, hadi gel kuzum. Hı, sarı da geldi. Hoş geldin. Gel, gel kuzum. Gel. Bir kırcalı gelmedi. Gel kuzum, nereye gidiyorsun? Gel, gel. Gel hadi, gel. Gel koş. Gel. Koş, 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 gel. Evet geldi kokusu değil mi? Hadi al. Al hadi. Al. Şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah. Maşallah. Gel kuzum. Gel hadi.